Hindisi yapacağız.
Geliyor. Meral Hanım'ın yılbaşı menüsünden yılbaşı hindisi. 1 adet hindi, 5 yaprak taze adaçayı, 5 yaprak taze kekik, yarım demet maydanoz, 5 dal biberiye, 1 baş sarımsak, 5 adet havuç, 1,5 kilo patates, 2 adet kuru soğan, birkaç dal kereviz yaprağı, 1 adet limon, 3 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Hindiyi salamura etmek için 1 litre su, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı köri, 1 yemek kaşığı hardal tohumu, 4 adet defne yaprağı, 3 diş sarımsak, 1 adet kuru soğan, birkaç dal kekik, birkaç dal kereviz yaprağı. Üzerine sürmek için 2 tatlı kaşığı hardal, 1 çay kaşığı bal. Hindimiz için su hazırlayacağız. Salamura olmasını sağlayacak.
Salamura suyu. Evet.
Başla. Başla.
Şimdi 1 litre suyumuz var. 1 litre suyumuzun içine 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı kadar köri, hardal tohumu koyuyoruz. Göz kararı 1 yemek kaşığı kadar yeterli olacaktır.
Şöyle.
Defne yapraklarımız var. 3-4 tane yeterli olacaktır 1 litre suya gibi düşünebiliriz.
3 diş falan sarımsak.
3 diş de sarımsak yeterli olacak. Biraz ezelim bunu.
Üstüne vursan olacak sanki.
Yeterli, bu kadar yeterli zaten. Hafif ezelim, maksat aromasını versin.
Şöyle biz bunu 1 litre suya tarifi verdik. Sen de gelirsin ama ben de şöyle geçeyim. Özellikle tembihledi. Hindi tamamen suyun içinde kalması gerekiyormuş. Yani ben dün 6 litre falan su kullandım.
Hindiğin nebatına bağlı tabii.
Senin verdiğin bütün ot ölçülerini 6 litreye göre ayarladım. Yani işte kekik kaç dal koyuyorsun 1 litreye?
Bir dal yeterli.
Ben 6 dal koydum. Biberiye 6 dal koydum. Hepsini arttırdım yani. Şöyle.
Bir baş soğanımızı koyduk. Sarımsaklarımızı hafif ezip koyduk. Şöyle birkaç dal kekik. Bunların hepsi lezzet verecek. Biraz da kerevizin yapraklarından, çok aromatik bu da.
Kereviz çok severim.
Şöyle. Hindimizin üzerine örtecek kadar hazırlıyoruz bu suyumuzu. Ve minimum 24 saat bu suyun içinde bekliyor.
Evet. Aynı şekilde tavuğa da bunu uygulayabiliyorsun.
Uygulayabiliriz.
Salamura ne demek?
Salamura hem pişme sürecini etkileyen bir şey, daha hızlı pişmesini sağlayan bir şey. En önemli etken bana göre de lezzet katmak. Kümes hayvanlarına.
Haşlamanıza gerek kalmıyor. Yani lezzeti suyuna falan çıkmıyor.
Haşlamanıza gerek kalmıyor.
Dökmenize gerek kalmıyor.
Evet.
Pişmesini sağlayan bir yöntem yani. Hani balıklara falan çok yaparlar. Aynı şeyi tavuğa da uygulayabiliriz. Mesela bunu kesinlikle değerlendirmek lazım. Şahsen.
Evet, istersen şu yaptığın atıştırmalıkları da tabağa alalım. Evin değişik yerlerine koyabiliriz böyle, değil mi?
Sağlıklı.
Gelen geçen alsın.
Aynen öyle. <laughs> Cipsi alayım ben, tepsiler hazırdır artık diye.
Bunu ben kapadım.
Kıtır kıtır oldular.
Vallahi ya. Vallahi biz kadınlar çok fenayız ha. Ne kadar güzel, ne kadar basit bir tarif ve müthiş tadı var. Gel Sekom yanıma sen. Sen tut, biz yardımlaşa koyalım. İçinde suyu var.
İçindeki suyunu akıtalım. Açıktır, bekleyelim birazcık.
Şu an içinde su var mı bunun? Yok, aktı değil mi?
Akmış olması lazım.
Hadi. Tamam. Koy Seko, koy.
Tamamdır, evet.
Şimdi bu artık bir işe yaramıyor değil mi? Bunu, evet.
Evet, bu artık atıyoruz.
Tamam.
Evet, artık hindimizi hazırlayalım.
Ben sana otlarını doğrayacağım küçük küçük.
İncecik incecik tereyağının içine koyacağız onları.
Ben de.
Tamam. Şimdi tereyağını biz etiyle derisi arasına koyacağız. Dolayısıyla etiyle derisinin arasını önce birazcık zorlanarak da olsa açmamız lazım. Bu biraz zor bir işlem. Mümkün olduğu kadar deriyi yırtmadan ki oradan tereyağının lezzetini kaçırmayalım diye açacağız. Ups, şöyle kaldıralım.
Daha iyi mi?
Evet, böyle daha iyi. Şurası yapışıktır. Burayı bir açarsak sonra daha kolay olacak. Sadece ada çayı, biberiye ve kekik ve sarımsak koy.
Kekik de şöyle yeter herhalde.
Yeterli.
Sonra maydanoz.
Maydanoz. Şurada bir küçük yırtığımız var. Oradan girelim.
Patates de öyle.
Olabildiği kadar kalın. Onu da üçe bölebilirsin. Diskler şeklinde.
Şöyle mi?
Evet.
Bunların hepsi böyle garnitür olacak yanına.
Şimdi tereyağımızı koyalım. Biraz daha alacağım. İçine yedireceğiz. Bunun içinde ada çayı, biberiye, taze kekik, sarımsak, tuz, biraz da karabiber unuttuk galiba Nursel'cim.
Kekik.
Onu da bir ekleyelim.
Şöyle serptik sadece.
Tamam. Bu tamam artık.
Macun yaptın onu.
Macun haline getirdim. Şimdi birazcık eğlenceli mi dersiniz, ne dersiniz bilemiyorum.
Sen eğlenceli hale getirdin en azından.
Ben evet yani.
Çok güzel bir karışım oldu.
<laughs> Bunu böyle biraz ellerimizi kirleterek etiyle derisinin arasına bırakıyoruz.
Bu arada ne kadar kolay ayrılabilir bir şeymiş o deri ve etin arası. Ama koparmıyoruz tabii.
Koparmamaya gayret gösteriyoruz, evet. Ada çayımızı, kereviz saplarımızı dolduralım mı Nursel'cim? Birkaç dal ada çayı koydum.
Kekik koy.
Kekik koyalım, ver onu öylece.
Maydanoz falan.
Maydanoz alalım.
Bu soğanları tepsiye koyacağız. Şöyle koyayım. Garnitürden sakınmayın yani. Koyun, doldurun. Yeter ki tepsiye değmesin.
Ya özellikle belirtmek istediğim şey ada çayı mutlaka olsun. Diğerleri evinizde ne varsa o da olur yani. Evet. Şurasına da bir limon mu koyalım? Limon koyalım burasına da.
Neresi?
Kapatalım.
Vallahi yani şu anda lezzetli olmaması için hiçbir sebep göremiyorum. Muhteşem bir sos.
Nursel'cim tamam. Kanatlarını da aldık şöyle hafif içine altta onu da bağladık. Burasını da sıkı sıkı bağladık. Artık hindimiz dağılmaz.
Peki ben de sana çok güzel bir yatak yaptım.
Yatağı hazır. Teşekkür ediyorum. Sen bana yaklaşırsan.
Hemen tuzunu atıyorum azıcık. Tepsiye değsin istemiyor. O yüzden bu kadar garnitür yaptık.
Evet şöyle toparlayalım şöyle birazcık. Elimdeki yağları da şöyle yapayım.
Doğru. Zeytinyağı bir şey gezdirmemişse onu akacaktır ama şeyi.
Birazcık, birazcık, birazcık koyacağız.
Hı? Yardım.
Şöyle. Evet.
Evet, yılbaşı hindimiz hazır. Buyur. Çok ağır çünkü.
Ağır. Evet. Suyunu verelim şimdi. Bol bol koyabilirsin.
Ara ara su mu ekleyeceğiz?
Çok azaldığını görürsek ekleyeceğiz hep sıcak suyu. Biraz da üzerine zeytinyağı Nursel'cim.
Yok. Şöyle de bir yağ yapalım.
Üzerinden, evet, yeterli.
Evet. Haydi bakalım. En zor işi yapmış olduk.
Evet, ana yemek bitti.
Yani günün yıldızı olacak hindimiz pişirme tekniğiyle, lezzetiyle hakikaten herkesi şok edeceğiz. Ne yapalım ikinci?
Şimdi